Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle asansörde kalma part 3 çekiyorum. Eğer yeni videonun gelmesini istiyorsanız 100 like atmalısınız. Arkadaşlar çünkü çok bıktım artık bu seriden. Çok şey, çok çektim. Şimdi 3'ü de çektim, 1'i de çektim, 2'yi de çektim. Hepsini çok çektiğim için artık bıktım ben bundan. Mesela 1 TL'yi nasıl 100 TL, 1000 TL yaparsınız veya nasıl desem kafese balık yakalama, bu tür videoları da çekeceğim. Ama arkadaşlar ben bu videoyu çok çektiğim için artık bıktım. Bakın bu soğuk havada sizin için böyle giyindim güzel görünmek için. 100 like gelsin, yenisini çekeceğim. Asansörde görüşmek üzere. Bir de yanımda konuk oyuncu var, Eymen.
Selamünaleyküm.
<laughs> Arkadaşlar asansörde görüşürüz. Yanımda şu an Eymen de var. Çekeceğiz arkadaşlar. Gel Eymen. Arkadaşlar şimdi kaça basalım?
7'ye basma bak. 3'e bas 3'e.
3'e mi? Tamam. Arkadaşlar 3'e bastık. Şimdi giderken Eymen yapacak. Bak.
Yapacağım, izletin.
Kanka bak. 2 veya 1.
Söyle.
Yap. Ananı avradını. Os kaldık lan. Ananı avradını. Oha. Ananı. Arada kaldık.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Oha.
Güvenliği aramayalım bir.
Ananı avradını, ışıklar kapandı. Çok yaşadık bunu. Kaça basayım?
Heh. Lan.
Tuşlar çalışmıyor. Ananı avradını.
Heh.
Heh. Oha. Bak arkadaşlar sesler geliyor dedim. Bozuk dedim ben size. Kanka eksi 1'e giderken, eksi 1'e inerken yapalım. Arkadaşlar bakın sizin için çok çılgın videolar çekiyorum. Görüyorsunuz. Eymen. Dur daha yapma. 2'ye 0'da yap, 0'da. Yap deyince yap. Yap. Ona ne avradını? Ona ne avradını? Tam yeter. Anne. Anne. Oğlum ses çıkarma bacağından. Yine kaldık arkadaşlar. Oho! Kendi kendine eksi 2'ye bastı. Yemin ederim kendi kendine bastı. Vallahi billahi ben dokunmadım. Aha 11 gösteriyor. Bakın arkadaşlar eksi 2 değil.
Lan abi.
11. Heh. 11 gösteriyordu az önce. Burası da böyle karanlık. Zifiri bir yer. Tekrar yapalım. Kanka 3'ten tekrar eksi 1'e doğru. Ama 3. Bak ne yapak biliyor musun?
Yok bak.
Hatta dur dur. Açılırken şöyle şöyle çekik kanka. Bekle ama o zaman 0'a giderken yapak.
Hem daha rahat kurtuluruz.
Kaç dakika oldu video?
Video şu an 2 dakikada.
Tamam. Bu video 10 dakika olacak.
Burada yapma, burada yapma. Sıfıra doğru. Hey, hayır hayır hayır. Sakın burada yapma.
O, bu video neydi onun adı?
Kanka bak tam açılırken şöyle çekeceksin açılmaması için.
Tamam.
Açılmaması için ama bak. Kendine doğru şöyle şöyle çekeceksin.
Yapayım.
Böyle değil kanka, böyle değil. Şöyle çekeceksin. Tutacaksın açılmaması için. Onu ne avradını.
Sikeyim. Ne?
Burada niye yapıyorsun köpek?
Lan. Lan.
Oha bozuldu, arada kaldık. Abi kaldık. Abi çalışmıyor. Vallahi abi çalışmıyor ya. Abi kaldık ya.
Güvenliği çağırabilir misiniz? İki kişiyiz, iki kişiyiz.
Tamam.
Çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
Basma.
Kaldık lan. Yapma oğlum, yapma.
Açılmıyor.
Arkadaşlar bakın çalışmıyor. Rastgele. Hay abi düzeldi. Yapma mal.
Ne yaptı?
Girsek. Niye şimdi yapıyorsun mal giderken? Abi yine kaldık ya. Senin ben. Gülüyorum, gülüyorum. Aha ışıklar kapandı.
Bas bir daha. Ha bas.
Yapma, basma basma durduk yere o kadar. Arkadaşlar yine. Arkadaşlar ben saklayacağım. Arkadaşlar şöyle ters yöne çekeceğim. Ananı avradını kaldık. Kaldık. Uf, kaldık ya. Uf, senin ben kafana. Arkadaşlar kaldık. Boş boş bekliyoruz. Işıklar geldi. Yine tuşlar çalışmıyor. Yine gitti.
Bir daha bas.
Yine geldi. Arkadaşlar şöyle tutacağım. Kusura bakmayın. Çalışmıyor ya. Aha abi çalıştı. Çalıştı abi. Yok bir daha yapma yeter. Abi inmiyor. Gel in in in. Arkadaşlar kaldık.
Videoyu durdur.
Arkadaşlar. İşte bunun için çekmek istemiyorum. Görüyorsunuz. Abi kaldık çıktık. Evet abi.
Asansörde mi kaldınız? Ay. Tamam. Buradan biraz uzaklaşalım. Koşalım mı?
Koşak mı?
Evet.
Nereye gitsek ki?
Şuraya.
Ya oturak bir ya.
Hava çok soğuk ya.
Bir de arkadaşlar hava da soğuk. Donuyorum şu an.
Oo.
Bir daha yapmak istemiyorum.
Bir daha yapmayalım.
Güvenlik de geldi. Yapmayak artık. Çok oldu zaten. Arkadaşlar
Başka videolar gelecek.
yani gelecek, ben size tekrar söyleyeyim. 100 like gelsin. Gelirse bu sefer söz veriyorum. Arkadaşlar mahvedeceğiz asansörü. Rastgele tuşlara basacağız. Aç kapıyı aynı anda basacağız. Hepsini yapacağız. Size sözüm olsun. Ama 100 like gelmesi lazım. Sadece 100 like. Gelirse hepsini yapacağız.
Ve en kötü A3'te yapacağız. A3'ün asansörü berbat.
Şu an arkadaşlar A2'de kaldık. Eski yer. Eski yerde yine kaldık da adamlar düzeltmiş. Çünkü dedik. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hepinize güle güle. Bye.